beş numaraya paralel park yapacağım. Şu sileceğin plastiğini dubaların dibiyle sanki yan yana gidiyormuş gibi hizaladım. Böyle görüyorum. beş numarayı üçgen camın içerisine aldım. Böyle üçgen camda gördük beşi. Geri vitese aldık. Direksiyonu tam sağa çevirdik. Çok yavaş geriye geliyoruz. Sol aynada kaldırım kenarındaki dubayı, kapı kolumuz dubaya gelince duracağız. Arka kapı kolu. Sonra direksiyonu bir buçuk tur çevireceğiz. Bu yarım buçuk yani. Bir tur daha çevirdim. Tekerleklerimiz düz. Cama bakıyoruz. beşi gördük gördük. Saklayınca durdum. Şimdi burada sağ aynayı aşağıya doğru indireceğiz. Buradan indiriyoruz aynayı. Düğmeye basılı tutuyoruz. Ayna aşağıya indi. Şimdi direksiyonu tam sola çevirip tekrar yavaş yavaş geri geliyoruz. Mesafeyi eşit yapınca duracağız.